Bir hafta on gün önce önemli bir dergide bir çalışma yayınlandı. Hiçbir şikayeti olmayan, şah damarı tıkanıklığı bulunan ve ameliyat edilen hastaların şah damarından çıkarılan plak mikroskopik olarak incelendi. Ve ne görüldü biliyor musunuz? Mikroskopik olarak plağa bakıldığında hastaların yüzde elli sekizinde polietilen ve yüzde on ikisinde de polivinil klorit yani P V C görüldü plağın yapısında. Bunu açıkça söyleyebiliriz ki hastaların yarısında plağın yapısında mikro nanoplastikler gözlenmiş ne yazık ki. Aslında bu mikro nanoplastikleri vücudumuza aldığımızı biliyorduk. Karton bardakta içtiğiniz çay, kahve, e, poşet çayın kendisi, pipetler, market poşetleri, plastik su şişeleri gibi örneklerle çoğaltabiliriz. Çalışmanın bir sonraki aşamasında ise bu hastalara üç yıllık dönemde ne olduğuna bakmışlar. Ne yazık ki plak yapısında mikro nanoplastik bulunan hastalarda kalp ve damar hastalıklarının, kalp krizinin, inmenin diğer hastalara oranla dört buçuk kat daha fazla olduğu saptanmış. Şunu belirtmek isterim ki çalışma gözlemsel bir çalışma. Yani ilişkiyi gösterebilir fakat nedensellik kurma açısından kanıt değeri bilimsel olarak çok da yüksek değil. Fakat sonuçlar çok çarpıcı ve damar sağlığı açısından oldukça düşündürücü değil mi sizce de?